Bugün ne var mutfağımızda derseniz bir İtalyan makarnası var. Tagliatelle yapıyoruz. Hadi sayalım malzemeleri. üç buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı semolina unu. Aslında semolina irmiğin daha inceltilmiş hali. Mutlaka makarnanın içerisinde kullanılıyor. altı tane yumurta sarısı ve tuz. Geçelim kalamar kısmına. Kalamarda ise bir adet tüp kalamar, bir su bardağı soda, bir buçuk yemek kaşığı karbonat. Sonrasında haşlayacağımız bir buçuk su bardağı süt. Sosunda ise dört yemek kaşığı krema, iki adet avokado, bir adet yeşil elma, bir diş sarımsak, altı yaprak fesleğen, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Üzerine ise parmesan çıtırı yapacağız. Parmesan çıtırı içinde iki yemek kaşığı parmesan peyniri. Haydi başlayalım. Şimdi unla irmiği güzelce birbirine bir karıştıracağım. Şu şekilde iyice yedireceğim. Unu semolina unuyla karıştırdıktan sonra tezgaha döktüm. Ortasına bir havuz oluşturuyorum. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağım. Yumurtanın sarısını hamurun ortasına ilave edelim. dört yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Ve elime eldivenimi giyiyorum. Sağa doğru çevirmeye başlıyorum. Üzerine bir çay bardağı su ekledim. Tezgahımızın üzerine zeytinyağıyla biraz yağ alıyoruz. İyi bir İtalyan makarnası için sert bir hamur elde etmemiz lazım. En önemli kısım zeytinyağı ve bol yumurta sarısıyla yoğrulması lazım. En püf noktası da bu. Yaklaşık on beş dakika boyunca iyi bir efor sarf ederek bu hamuru elde edebilirsiniz. Muhteşem bir tagliatelle hamuru. Şimdi sıra geldi yoğurmaya. Hadi bakalım. Hamurumuzu ortadan ikiye böleceğim. Şimdi yarısını açmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi sapsarı bir makarna hamuru, açması o kadar zor ki. Devam ediyoruz. Ve hamurun her bir noktası aynı incelikte olması lazım. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Ve sürekli hamuru çevirmeniz lazım. Ve şimdi kenarlarını düzeltme zamanı. Şimdi hamurumuzu katlayacağız. Ve her katına un atacağız. Tekrar katlayacağız. Yumurtanın sarısını ve zeytinyağının sarısını her katladığımız katmanda görebilirsiniz. Normalde bu şekilde sapsarı olması lazım. Yapmamız gereken hamuru ortadan kesip ve başlıyoruz doğramaya. Çok ince bir şekilde. Hepsi aynı eşit şekilde doğramanız lazım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde incecik tam bir tagliatelle kıvamında olmasını sağlayınız. Şimdi makarnayı haşlama zamanı.
Şöyle her çektiğinizde tel tel gelmesi lazım. Bunu yapmamdaki sebep bir yaklaşık bir on dakika kurutmam lazım, havalandırmam lazım. Kesmiş olduğum hamurları oklavama bu şekilde dizeceğim. on dakika bunu bu şekilde kurutacağım. Tagliatellerimizi bir on dakika kuruttuk. Şimdi tencereye gitme zamanı. Öncelikle tenceremin ağzını açtım. Kaynayan bir suyun içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ve hamurlarımı yavaş yavaş şu şekilde getiriyorum ve içerisine ilave ediyorum. Bu taraftan aynı şekilde hamuru getirdim ve tenceremin içerisine ilave ettim. Tagliatelle hamurum kaynarken ben de şimdi sosunu hazırlıyorum. Şimdi kalamarımı yapacağım. Kalamar için bir su bardağı soda, bir çay kaşığı karbonat ve burada kalamarım var. Kalamarımın iç kısmını şöyle aldıktan sonra bunlara bir çizik atacağım. Kesinlikle kesme yapmıyorum, çizik atıyorum. Bir şekil vereceğim. Şöyle bir tırtıklı bir çizik attım. Üzerine tekrar baklava deseni gibi bir hareket daha yapacağım. Yine bir çizim yapacağım ve bunu sütle haşlayacağım. Yani kalamarlı güzel bir tagliatelle yedireceğim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Sonra bunu güzel bir porsiyonlayacağım. Süt burada kaynarken kalamarı sodalı, karbonatlı suda yaklaşık iki dakika bekleteceğim. Kalamarın yumuşacık olmasını istiyorsanız daha önceden mutlaka sodalı ve karbonatlı suyun içerisinde lütfen bekletiniz. Kalamarı sütün içerisine bırakıyorum. Şimdi sosunu yapma zamanı. Şimdi parmesan peynirini, fesleğenini, sarımsak, avokadoları soyacağım. Avokadolarımı da soğuk sosun içerisine ilave edeceğim. Yeşil elmayı soyacağım. Elmalarımı ilave ettim. Kremayı ilave ettim. Hepsini blenderda çekeceğim. Sosumu tavaya boşaltacağım. Sosum hafiften kaynamaya başlayacak ve makarnayı sosla birlikte güzel bir boca edeceğim. Evet, sosumuzu şöyle birazcık yoğunlaştıracağım. Makarna muhteşem bir hal aldı. Şimdi gelelim sunuma. Şimdi burada kalamarlarım var. Karabiber ilavesi yapacağım. Yenilebilir çiçekleri şöyle süsleyeceğim. Sizler arzu ederseniz bolca bir parmesan peyniri servisiyle de sunabilirsiniz. Ben parmesan peynirini kendi yeşil püresinin içerisine ilave ettim. Sizler arzu ederseniz aynı zamanda üzerine bir parmesan rendeleyebilirsiniz. Afiyet olsun, kolay gelsin.
Benim yemeğim.